Bölüm on üç. Hayır yollarının çok oluşu. Siz her ne iyilik yaparsanız mutlaka Allah onu çok iyi bilir. iki Bakara iki yüz on beş. Her ne iyilik yaparsanız Allah onun farkındadır. iki Bakara yüz doksan yedi. Artık kim zerre kadar iyilik yapmışsa karşılığını görecek. doksan dokuz Zilzal yedi. Her kim doğru dürüst iyi işler işlerse kendi faydasınadır. kırk beş Casiye on beş. Hadis yüz on yedi. Ebu Zer Cündüp İbni Cünade, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Ey Allah'ın Rasulü, hangi amel daha üstündür dedim. Allah'a iman ve Allah yolunda cihattır buyurdu. Bu sefer ben hangi esir ve köleyi hürriyetine kavuşturmak daha faziletlidir dedim. Sahipleri yanında en kıymetli ve değeri yüksek olanı buyurdu. Cihadı ve köle azadını yapamaz isem dedim. İş bilene yardım edersin. İş bilmeyenin işini yaparsın buyurdu. Ey Allah'ın Rasulü, bunların hiçbirini yapamaz isem dedim. İnsanlara zarar vermekten sakınırsın. Bu da kendi şahsına verdiğin bir sadakadır buyurdu. Hadis yüz on sekiz. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her birinizin her bir eklemi için bir sadaka gerekir. Öyleyse her Sübhanallah demek bir sadakadır. Her elhamdülillah demek bir sadakadır. Her la ilahe illallah demek sadakadır. Her Allahü ekber demek sadakadır. İyiliği tavsiye etmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak sadakadır. Bir kimsenin kuşluk vakti kılacağı iki rekat kuşluk namazı da bunların yerine geçer.
Hadis yüz on dokuz. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimin iyi kötü tüm amelleri bana arz olundu. İyi işlerinin içinde gelip geçenlere eziyet veren şeylerin yollardan kaldırılması da vardı. Sümük ve balgamla mescitlerin kirletilmesi ve o haliyle bırakılması da çirkin ameller arasındaydı. Hadis yüz yirmi. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre bazı insanlar, ey Allah'ın Rasulü, zenginler tüm sevapları alıp götürüyorlar. Çünkü onlar da bizler gibi namaz kılıyor, oruç tutuyor. Ayrıca zenginliklerinden dolayı sadaka da veriyorlar dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizlere sadaka verme ve bu yönde sevap kazanma imkânı vermedi mi sanıyorsunuz? Her Sübhanallah demek bir sadakadır. Her Allahü ekber demek bir sadakadır. Her elhamdülillah demek bir sadakadır. Her la ilahe illallah demek bir sadakadır. İyiliği emretmek sadaka, kötülükten sakındırmak sadakadır. Hatta her birinizin hanımıyla birlikte yatması sadakadır buyurdu. Bunun üzerine sahabiler, ey Allah'ın Rasulü, hanımımızla şehvetimizi tatmin etmekle bize sevap mı var? Dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kişi bu istek ve ihtiyacını haram yoldan giderseydi günah olmayacak mıydı? Helal yoldan gidermesinde de elbette sevap vardır buyurdular. Hadis yüz yirmi bir. Ebu Zer, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi: Kardeşini güler yüzle karşılamaktan ibaret bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme. Hadis yüz yirmi iki. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: İnsanın her bir eklemi için güneşin her çıkış gününde bir sadaka gerekir. İki kişi arasında adaletle iki kişinin arasını bulmak bir sadakadır.
Bir kimsenin bineğine binmesine yardımcı olmak veya yükünün binitine yüklenmesine yardımcı olmak da bir sadakadır. Güzel söz söylemek de bir sadakadır. Namaza giderken attığın her adım da bir sadakadır. Gelip geçenleri rahatsız eden şeyleri yoldan alıp atmak da bir sadakadır. Hazreti Ayşe'nin, Allah ondan razı olsun, değişik bir rivayetinde şöyle denmiştir. Her insan üç yüz altmış eklem üzere yaratılmıştır. Şu halde bir kimse Allahü ekber derse, elhamdülillah derse, la ilahe illallah derse, Sübhanallah derse, Allah'tan bağışlanma dilerse, insanların yollarından eziyet veren taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırırsa, iyi olan şeyleri emreder, kötülüklerden sakındırırsa, bunların hepsi de üç yüz altmışı bulursa, o gün cehennem ateşinden uzaklaşmış olarak akşamı eder. Hadis yüz yirmi üç. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kimse namaz için camiye gidip gelirse Allah onun her geliş ve gidişinde onun için cennette bir sofra hazırlar. Hadis yüz yirmi dört. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Müslüman hanımlar! Hiçbir komşu kadın komşusunun verdiği koyun paçası bile olsa yaptığı iyiliği almamazlık yapmasın ve küçümsemesin. Hadis yüz yirmi beş. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İman yetmiş yahut altmış bu kadar şubedir. En yükseği la ilahe illallah. Allah'tan başka ibadet edilecek, sözü dinlenecek gerçek ilah yoktur sözüdür. En aşağısı ise eziyet verecek şeyleri yollardan kaldırmaktır. Utanmak da imanın bir parçasıdır. Hadis yüz yirmi altı. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, Rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vaktiyle bir adam yolda giderken çok susadı. Nihayet bir kuyu bulup oraya indi. Su içip çıktı. Bir de ne görsün? Bir köpek dilini çıkarmış soluyor ve susuzluktan nemli toprağa yalıyordu. Adam kendi kendine, bu köpek de tıpkı benim gibi susamış dedi ve hemen kuyuya indi. Mestini su ile doldurdu ve mesti ağzına alarak kuyudan çıktı. Köpeği suladı. Bundan dolayı Allah o kimseye teşekkür etti. Razı oldu ve onu bağışladı. Sahabiler, ey Allah'ın Rasûlü, bizim için hayvanlardan dolayı sevap var mıdır? Dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, evet. Kendisinde hayat eseri olan canlının her yaş ciğerini sulayan için de mükafat vardır buyurdular. Bir başka rivayette Allah ona teşekkür etti. Ondan memnun oldu ve onu bağışlayıp cennetine koydu denilmektedir. Bir diğer rivayette ise şöyle buyurulmaktadır. Susuzluktan ölmek üzere olan bir köpek bir kuyunun etrafında dolaşıp duruyordu. İsrail oğullarından ahlaksız bir kadın onu gördü. Hemen çizmesini çıkardı. Köpek için kuyudan su çekerek onu suladı. Bu sebeple o kadın bağışlandı. Hadis yüz yirmi yedi. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanları rahatsız eden, yol üzerindeki bir ağacı kesen bir kişiyi cennet nimetleri içinde yüzer gördüm. Başka bir rivayette ise şöyle buyrulur. Adamın biri yol üzerinde bir ağaç dalı gördü ve Allah'a yemin ederim ki bunu Müslümanları rahatsız etmemesi için buradan kaldıracağım dedi ve o ağacı kaldırdı. Bu yüzden cennetlik oldu.
Başka bir rivayette de şöyle denilir. Bir adam yolda yürürken yol üzerinde bir diken dalı buldu ve insanlara eziyet vermesin diye onu yoldan uzaklaştırdı. Bu yüzden Allah ona teşekkür etti. Ondan memnun oldu ve onu bağışladı. Hadis yüz yirmi sekiz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse güzelce abdest alır, cumaya gelir, hutbeyi ses çıkarmadan dinlerse, iki cuma arası ve üç günde fazlasıyla günahları bağışlanır. Her kim de cuma hutbesi esnasında çakıl taşları, tesbih, anahtarlık gibi şeylerle meşgul olursa, boş işle uğraşmış ve cumanın sevabını boşa götürmüş olur. Hadis yüz yirmi dokuz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslüman veya mümin kul abdest alırken yüzünü yıkadığı sırada gözleriyle işlediği günahlar abdest suyu veya suyunun son damlasıyla dökülür gider. Ellerini yıkadığında elleriyle işlediği günahlar abdest suyu veya suyunun son damlasıyla dökülür. Öyle ki kişi eliyle işlediği tüm günahlarından arınır ve tertemiz olur. Ayaklarını yıkadığı esnada da ayaklarıyla işlediği günahları abdest suyu veya suyunun son damlasıyla çıkar gider. Böylece Müslüman günahlarından tamamiyle temizlenmiş olur. Hadis yüz otuz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Büyük günahlardan kaçınıldığı takdirde günlük beş vakit namaz, iki cuma ve iki Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlara keffarettir. Hadis yüz otuz bir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Allah'ın günahları ve dereceleri yükseltmesine sebep olacak iyilik ve hayırları size açıklayayım mı diye sordu. Sahabilerse evet, açıkla dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem güç ve zor zamanlarda, aşırı soğuk veya sıcak havalarda, soğuk veya sıcak suyla bile olsa abdesti tam ve mükemmel almak, mescitlere gidişte adımları çoğaltmak, namazdan sonra ikinci bir namazı beklemek. İşte bağlanmanız gereken, rağbet etmeniz gereken şeyler bunlardır. Hadis yüz otuz iki. Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ki iki serinlik zamana rastlayan sabah ve ikindi namazlarını kılarsa cennete girer. Hadis yüz otuz üç. Yine Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse hastalanır veya yola çıkarsa evinde olduğu ve sıhhatli olduğu zamanlarında yapmakta olduğu nafile ibadetlerinin sevabı gibi kendisine sevap yazılır. Hadis yüz otuz dört. Cabir İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dine dayalı her güzel iş sadaka sevabı kazandırır. Hadis yüz otuz beş. Cabir İbni Abdullah'tan, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi bir Müslümanın diktiği ağaçtan yenen, çalınan ve eksiltilen her şey o ağacı diken için sadakadır. Müslim'in diğer bir rivayeti şöyledir. Müslüman bir kişi bir ağaç diker de ondan insan, hayvan veya kuş yerse bu yenen şey kıyamete kadar o kimseye sadakadır.
Yine Müslim'in bir rivayeti şöyledir. Bir Müslümanın diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insanın, hayvanın ve kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için sadaka olur. Hadis yüz otuz altı. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ensardan Selime oğulları Mescid-i Nebevi'nin yakınına taşınmak istediler. Durum Rasulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ulaşınca camiye yakın bir yere taşınmak istiyormuşsunuz. Öyle mi? Diye sordu. Evet ey Allah'ın Resulü, buna niyet ettik dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Selime oğulları, yerinizde kalın ki adımlarınızın fazlalığından sevap yazılsın. Yerinizde kalın ki adımlarınızın fazlalığından fazla sevap yazılsın. Müslim'in değişik rivayetinde her adım karşılığında size bir derece vardır buyurulmuştur. Hadis yüz otuz yedi. Ebu'l Münzir Übey İbn Kâb, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir adam vardı ki evi camiye ondan daha uzak bir kimseyi bilmiyorum. Bu kimse cemaati hiç bırakmazdı. Kendisine denildi ki veya ben kendisine söyledim. Bir merkep satın alsan da karanlık ve aşırı sıcakta binsen olmaz mı? O da şöyle cevap verdi. Evimin mescidin yanında olmasını arzu etmem. Çünkü ben mescide gidişimde ve aileme geri gelişlerimde adımlarıma sevabın yazılmasını istiyorum. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o kimseye bunların hepsinin sevabını Allah senin için derleyip topladı buyurdular. Başka bir rivayette camiye gidişindeki her fazla adımlarında sevap vardır. Hadis yüz otuz sekiz. Ebu Muhammed Abdullah İbni Amr İbn'il As'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Kırk çeşit sevap kazandıracak amel vardır ki bunların en üstünü birisine sağıp ve sütünü içmesi için ödünç olarak bir keçi vermektir. Kim de sevabını umarak ve vaad edilen sevapların gerçekleşeceğine inanarak bu kırk hasletten birini işlerse Allah onu cennete koyar. Hadis yüz otuz dokuz. Adiy İbn Hatim'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir. Yarım hurmayla da sadaka vermek olsa cehennemden korunmaya çalışın. Yine Buhari ve Müslim'in diğer bir rivayetinde şöyle buyurulmuştur. Rabbiniz aranızda tercüman olmaksızın hepinizle konuşacaktır. Öyle ki kişi sağına bakacak, dünyadayken ahirete gönderdiklerinden başka bir şey göremeyecek. Soluna bakacak, yine aynı şeyleri görecektir. Önüne bakacak, karşısında cehennemden başka bir şey göremeyecektir. O halde artık bir hurmanın yarısı ile de olsa sadaka verip kendinizi cehennem ateşinden koruyun. Bunu da bulamayan tatlı sözle de olsa kendisini ateşten korusun. Hadis yüz kırk. Enes İbn Malik'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kulunun bir şey yiyip içmesinden dolayı kendisine hamd etmesinden hoşnut olur. Hadis yüz kırk bir. Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem her Müslümanın sadaka vermesi gerekir buyurdu. Sadaka verecek bir şey bulamazsa dediler. Eliyle çalışır, kazanır, hem kendisine faydalı olur hem de sadaka verir buyurdu. Buna gücü yetmez veya iş bulamaz ise denildi. Sıkıntıya düşmüş ihtiyaç sahibine yardım eder buyurdu. Bu da elinden gelmezse dediler. İyiliği ve hayırlı işler yapmayı emreder. Bu da elinden gelmezse dediler. Kötülük yapmaktan uzak durur. Bu da onun için sadakadır buyurdu.